Kolombiya'da düşen ve içinde Brezilyalı futbolcuları taşıyan yolcu uçağından kurtarılan altı kişiden biri yaşamını yitirdi. Güney Amerika Kupası karşılaşmaları için Kolombiya'ya gitmekte olan Chapecoense futbol takımının da bulunduğu yetmiş iki yolcu ve dokuz mürettebat taşıyan Bolivya uçağı düştü. Sivil havacılık yetkilileri kazada altı kişinin sağ olarak kurtulduğunu açıklamıştı. Kurtarılan kişiler arasında üç futbolcu ve iki mürettebatın bulunduğu öğrenildi. Uçağın düştüğü Medellin kenti Belediye Başkanı Federico Gutierrez şunları söyledi.
Fue una noticia muy, muy triste.
Çok acı bir haber. Ölenlerin yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Burada elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Çok acı, çok trajik bir durum.
Lamentable.
Chapecoense takımı Güney Amerika Kupası maçları kapsamında Kolombiyalı Atletico Nacional takımı ile oynamak için bu ülkeye hareket etmişti. bir Aralık Perşembe günü yapılması planlanan maçın ertelendiği duyuruldu.